Aldığımız paraları koyduğumuz depo. Zaman ayarlı patlayıcı koymuşlar efendim. Bütün para havaya uçtu.
Cezayir. Cezayir. Çok korktum. Çok korktum. Ya sana bir şey olsaydı? Bombaya yürümek ne demek? Ya gerçekten bomba çıksaydı o? Bir şey söylesene.
Hadi eve gidin.
İyi misin Cezayir?
Merak etme, iyiyim ben. Demir. Siz de eve geçip dinlenin biraz. Ekabir, sizin mekana geçin, ben geliyorum.
Hayırdır?
Merak edilecek bir şey yok. Geleceğim ben.
He.
Hepsi sahte.
Şimdi bunları kriminolojiye gönderip mürekkebinden damgasından sahte olup olmadığını anlarız anlamasına da Firuze'yi içeri alırlar.
Biliyorum. Pasaport başına bilmem kaç yıldan toplam bilmem kaç yıl yargılanır.
Jean-Luc nereden bulmuş bunları? Bir şey söylemiş mi annene?
Hayır, söylememiş. Onu bu oyuna kim soktuysa çok iyi tezgah kurmuş. Ateş bunca yıl Firuze'nin babasının katili olduğuna inanmış.
Cezayir. Gözünü kırpmadan Dumrul'u vurdu. Her an Firuze'ye de bir şey yapabilir.
Düşünmek bile istemiyorum. Biri yeğenim, biri çocuğumun annesi.
Sen emin misin Firuze'den?
Abimin vurulduğu yıllarda daha tıp fakültesinde öğrenciydi Firuze. Ayrıca o tarihlerde Afrika'da gezideymiş. Sen de gördün.
Bu gözler o kadar acayip şeyler gördü ki Cezayir. Artık hiçbir şey şaşırmıyor.
Firuze masum.
Ya değilse? Hı? Ya Yıldırım'ın öldürülmesiyle bir ilgisi varsa? O zaman ne yapacaksın?
Birileri onun üzerinden bana tuzak kuruyor. Ben de bu tuzağa düşmeyeceğim. Ama bu işin içinden de nasıl çıkacağımı bilmiyorum.
Tamam Cezayir. Ben bu işin önünü ardını iyice bir araştırayım. Bakalım neler yapabiliyoruz.
Sağ ol hala.
Hadi toparla kendini. Cezayir iyi. Kimseye de bir şey olmadı.
Şimdilik. Görmedin mi hala? Cezayir nasıl öyle bombanın üstüne yürüdü? Hayır, aklımdan çıkmıyor o anlar.
Cezayir'in hayatı bu. Kendi de yakınları da sürekli tehlikenin içinde. Sen üzülüyorsun ama ayrılmanız senin için de çocukların için de çok daha hayırlı oldu.
Hala, ben Cezayir'in yanında hissettiğim güveni başka hiçbir yerde hissetmedim. Ne olursa olsun beni koruyacağından o kadar eminim ki. Dünyanın bir ucunda başıma bir şey gelse uçar yetişir gelir biliyorum. Hastaneden arıyorlar. Alo? Evet. Elbette. Tabii gelirim. Tamam. Görüşmek üzere.
Ne dediler?
Cerrahlarından biri ayrılmış. Bugün başlayabilir misiniz dediler.
Hayırlı olsun.
Ben gidip hazırlanayım.
Firuze, niye yanında silah taşıyorsun?
Dumrul'un cenazesinde bir şeyler olacağını hissettim çünkü. Yanılmadım da.
Sevim.
Efendim Gülüm.
Bitmedi mi ayol o salata daha?
Hazır hazır, çok az kaldı. Yapıyorum.
Ay ne kadar ağırsınız ayol.
Ne oluyor? Mis gibi kokular geliyor mutfaktan.
Sorma, annem bizi sabahtan beri çalıştırıyor.
Aa.
Cenaze nasıldı?
Nasıl olsun? Abinin olduğu yerde olay olmaz mı? Olaylı geçti. Ne o anne, düğün çorbası mı?
Hı hı.
Fırında da büryan.
Ya biz bir şey mi kaçırıyoruz yani? Bugün özel bir gün falan mı?
Vallahi sizi duyan olsa var ya. <laughs> Bunlar bu evde bütün gün aç kalıyorlar diyecek.
Tatlı da revani.
Kızım illa sebep mi arıyorsun Allah aşkına? Ha? İçimden geldi yapıyorum işte bir şeyler.
Ben de tam onu merak ediyorum anneciğim. Neden içinden geldi?
Çünkü benim için ailemle geçirdiğim her an çok önemlidir. Özen gösterir.
Anneciğim siz yorulmayın, ben karıştırırım.
Hayır hayır, ben kendim yaparım.
İlla ben yapacağım diyor Leyla abla. Bizi de karıştırtmıyor.
Çünkü onun eline kimse su dökemez de ondan.
Güzel gelinim benim. Ben anamdan ne öğrendim biliyor musun? Bu yemek var ya, o pişerken sen de onunla pişeceksin. Eğer pişmezsen bu yemeğin ne tadı olur ne tuzu olur. Öğrendin mi?
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.